Που από την Τουρκία
Erdoğan ile görüşebilirim. Konuşmak, konuşmamaktan çok daha iyidir.
εγώ.
Biz her zaman görüşmeye hazırız, görüşürüz.
Masada Türkiye ve Yunanistan anlaşamayacak. Ve son kertede neredeyse dip dibe görev yapan savaş gemilerinden düğmeye basacaklar.
Gemi komutanlarına vur emri de verildi.
Kazanan hepsini alır anlayışıyla hareket eden ülkeler bulunuyor. Ahlaksız haritaları ve belgeleri yırtıp atacak ekonomik ve askeri güce sahip olduğunu anlayacaklar. Sahada yaşayacakları acı tecrübelerle anlayacaklar.
Çatışma asla ve kat'a uzak bir ihtimal değil. Tam tersine kaçınılmaz son. Çatışma olacak da. Kim kiminle çatışma noktasına getirilecek, mesele o. Şu an yaşanan gerilime bakınca Yunanistan'ın önümüze atıldığı kesin. Macron'un itmesiyle Yunanistan karşımızda. Bu net. Belli ki Paris Türkiye'nin gücünü azaltmak niyetinde. Yunanistan'la meşgul edip Akdeniz'de alan genişletme hevesinde. Bu onların planı. Ama bence daha önemli olan bir şey var. Amerika Birleşik Devletleri'nin planı. Peki Pentagon ne düşünmekte, ne istemekte? Pentagon için Türkiye Yunanistan'la mı karşı karşıya gelse daha iyi olur, yoksa Fransa'yla mı? Evet, Fransa'yla. ABD çatışma olacaksa iki büyük arasında olmasını tercih eder. Akdeniz'de büyük ülke olan iki gücün çatışması olabilir mi? Eğer savaş ihtimali varsa bunun iki büyük arasında olması istenecektir. Küçük bir çatışma çıkacaksa Türkiye'nin önüne atılan Yunanistan Osmanlı tokadını yiyip oturtulacaktır. Zira savaş çıksa bile 3. Dünya Savaşı'na çevirmek istemeyeceklerdir. Bu şartlarda Türkiye'nin gücü Fransa ve Yunanistan'a çok rahat yeter. Savaş başladıktan 2 gün sonra Türk Silahlı Kuvvetlerimiz tarafından Yunanistan zaten kolunu kaldıramayacak pozisyona getirilir. İleri karakolu yok olan Fransa ise araya Almanya ve Amerika'yı sokarak savaşa dur diyecektir. Yani bütün planlar Allah'ın izniyle Türkiye'nin lehine. Savaştan tek galip olarak çıksak bile bu savaşın kazananı Amerika ve Almanya olur. O yüzden Yunanistan inşallah haddini aşmaz.
Ülkemizi dışlama amaçlı nafile adımların başarı şansı kesinlikle yoktur. Bizim ne Doğu Akdeniz'de ne de başka bir bölgede kimsenin hakkında, hukukunda, meşru çıkarlarında gözümüz bulunmuyor. Ancak ülkemizin ve Kıbrıs Türklerinin haklarının çiğnenmesine, çıkarlarının yok sayılmasına da göz yumamayız.
Evet, uyanık olmamızda fayda var. Olmuyorsa Yunanistan şıkkını da başka pencereden devreye sokarlar. Akdeniz için NATO içindeki ABD askeri ve ekonomik olarak bitiren savaş, bizi ise ekonomik olarak geri götürür. 20 yıllık kazanımlarımız alt üst olur. Zaten Türkiye ile savaşa girmeye kimse cesaret edemez. Fransız da Yunan da buna cesaret edemez. O yüzden savaşmadan diplomatik yolla çıkarlarımızı korumak en güzeli olacaktır. Sevgili kardeşlerim, bizim için en büyük tehdit Fransa ya da Yunanistan değil, İsrail çok sessiz ve büyük planlar içerisinde.
İsrail bu kez işbirlikçilerinin yardımıyla kaleyi içeriden fethetme girişimlerine hız vermiştir. Türkiye olarak Filistin halkının rıza göstermediği hiçbir plana destek vermeyeceğiz. Kimi bölge ülkelerinin bu oyuna ortak olması, İsrail'in temel uluslararası parametreleri aşındırma çabalarına hizmet etmenin ötesinde anlam taşımıyor.
Bakın, yıl 1978'i gösterirken Mısır ve İsrail, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Jimmy Carter'ın aracılığıyla barışa giden yola çıktılar. Mısır Devlet Başkanı Enver Sedat ve İsrail Başbakanı 12 gün süren gizli pazarlıklar gerçekleştirdi. Sonuçta ilk kez bir Arap ülkesi İsrail'i tanımış, varlığını kabul etmiş oldu. Bu haliyle gürültü patırtı kopardı. Ama olan oldu. Şimdi ise daha büyüğü olmakta. Eskiden perde gerisinde önemli ilişkileri olan ülkeler artık açıktan İsrail'le dost ve ortak oluyorlar. Yeni süreç bu. Açalım isterseniz. Hedef Orta Doğu. Kuveyt, Bahreyn, Umman, Katar, Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin yanı sıra Mısır'la Ürdün'ün de yer alacağı yeni oluşumla ilgili birçok önemli plan Pentagon'da NATO generalleriyle yapıldı. Bölgeyi çok iyi bilen emekli Türk generaller de Washington için plana önemli değerlendirmelerde bulundu. NATO, Akdeniz'i en önemli merkez olarak görüyor. Şu an İsrail'le yan yana gelen Arap ülkelerinin tamamına Akdeniz'le ilgili rol veriliyor. Birleşik Arap Emirlikleri en ön safta yer alan ülke.
Körfez ülkesi BAE, Akdeniz'in tüm finans ayağının en Cebeli Tarık Boğazı ve Süveyş Kanalı'nı tek bir planda toplayan Washington, NATO'nun Afrika ve Orta Doğu'daki etkinliğini kullanıyor. Fransa artık NATO'nun en önemli gücü değil. Evet, 2011 yılında Fransa, NATO'da ABD ile en etkili olan iki ülkeydi. Bugünse Fransa, NATO'nun en büyük kaybedeni. Çünkü Avrupa ordusu fikrini ortaya atan Fransa ve Almanya artık bir daha NATO'nun önemli gücü olamaz. Bunu Paris de biliyor. O nedenle Fransa, Akdeniz'de aktif olmak için her noktadan dalış yapıyor. Ama Türkiye varken Allah'ın izniyle bu dalışlardan Fransa eli boş dönecek. Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.
Kutlu yolda bize destek olan, bizimle yürüyen herkesten Allah razı olsun.